Eskiden Afrika'nın kuzeyi dendiğinde Avrupa'daki ülkeler aklına gelir. Şimdi kimin kim kimi konuşuyoruz dedi? Türkiye'yi konuşuyoruz.
Evet.
Türkiye geliyor. Libya diyoruz, Türkiye geliyor. İşte diğer Afrika ülkelerini söylüyorsunuz, Türkiye geliyor. Ne oldu bize diyor. Yani Avrupa nasıl geriliyor diyor. Bak adam adamın söylediği laf bu yani.
And Turkey is one of these elements that changes our environment.
Şimdi gittiğinizde bizim arkadaşlar anlatıyorlar. Ticaretle uğraşan bir sürü arkadaşımız var. Gidiyoruz diyor, karşımıza bakan geliyor, Türkçe konuşuyor. Yani eskiden Fransızca konuşan bu coğrafyada artık bakanların Türkçe konuşulduğu döneme gelmeye başladı. Niye? Çünkü Türkiye'de okumuş. Şimdi drone satınca ne oldu biliyor musunuz? Bu ülkeler o terör örgütlerini ezmeye başladılar. Bitirdiler. Bu sefer ne oldu? Merkez hükümet güçlendi. Merkez hükümet güçlenince de bu sefer emperyalistlere hadi kardeşim burayı terk edin dediler.
Videolarımıza birkaç gün ara verdiğimiz için bazı izleyenlerimizin doğal olarak moralleri bozulmuş olacak ki bizi mesaj yağmuruna tuttular. Öncelikle şunu belirtelim. Bizim büyük ailemiz, yani Gerçekler T V ailemiz, iş olsun diye hiçbir zaman video hazırlamaz. Sizleri mutlaka bir konuda bilgilendirmek, uyandırmak maksatlı ise video yaparız. Ya araştırmaya zaman ayırırız, gerekli kişilerle görüşürüz, bilgileri toplarız, ondan sonra video hazırlar size sunarız. Yani bizim ekibimiz hiçbir zaman rastgele video hazırlamaz. Konular önemsizse hiçbir zaman video hazırlamaya da yeltenmeyiz. Bize siz büyük ailemizden başka maddi manevi anlamda destek olan hiç kimse olmadığı için de yine sizin sesiniz olmak maksadıyla her şeyi açık açık vura vura da anlatabiliriz. Kimseden bir korkumuz yok. Yanlış giden şeyleri dile getirmeye de devam edeceğiz. Yine bu konularla alakalı geçtiğimiz günlerde Dilan ve Engin Polat meselesi hakkında birkaç tweet paylaştık ve üzülen birçok izleyenimizin olduğunu gördük. Bu konu üzülmek veya üzülmemek konusu değil. Ülkemizde yanlış giden şeyler olduğu zaman elbette bizler bunu dile getireceğiz. Eski izleyenlerimiz hatırlayacaktır. Yabancılar konusundan tutun sığınmacılara, emlak konusundan tutun ekonomiye varıncaya kadar. Uyarıcı, uyandırıcı niteliğinde birçok video hazırladık ve açık açık her şeyde konuştuk. Şimdi şuradan size şu şifreyi de vermiş olalım. Örneğin boş durduğumuzu zanneden veya bu konulara hükümete destek olmak için sustuğumuzu düşünenler olursa onlara da yanıldıklarını belirtelim. Örneğin ekonomi konusunda büyük bir hazırlık içerisindeyiz. Bütün doneleri, her şeyi hazırlıyoruz. Ama Önümüzde bir savaş olduğu gerçeğini de hep gündemde tutuyoruz. Ola ki malum devlet fitili ateşleyip ortalığı ateşe vermeye kalktığında Türkiye'de her şey alt üst olacak. Doğal olarak ekonomi kısmı da unutulacak. Herkes canının derdine düşecek ve buna dayanarak da bugüne kadar hükümetin uyguladığı dünya ile uzaktan yakından alakası olmayan bir ekonomik buhran aslında yerine oturmuş olacak. Yani şunu diyeceğiz. Meğer her şey bugünler içinmiş. Hükümet doları patlattı, ithalatı kıstı, enflasyonu harladı, iç piyasayı kısmaya çalıştı. Hoş kısamadılar ama o ayrı bir konu. Onun da sebeplerini size anlatacağız. Çok büyük olaylar söz konusu. Ama genel anlamda tabloya baktığımızda doların artışı, enflasyonun patlaması bugünler içinmiş dediğimiz yerine oturmuş olacak. Şayet aksi olursa o malum yapıya Yüce Allah büyük bir tokat vurursa, bütün savaş planları alt üst olursa, kısaca planları bozulursa veyahut Trump başa gelir, çok radikal kararlar alır, Türkiye'yi ve Türkiye gibi devletleri yanına çekip söz verdiği üzere tüm savaşları bitirme yolunda toplu halde yürünürse ve savaşlar durursa Türkiye'nin ekonomisi birkaç ay içinde düzelmek zorundadır. Çünkü tutunacak ve sığınacak hiçbir mazeret kalmıyor. İşte biz de o gün açık açık her şeyi anlatacağız. Düzelmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bunu yaparken de sizden aldığımız destek ile yapacağız. Dedik ya, bize fonlayan hiç kimse yok. Her gün bir davaya koşarken ki dün yine bir mahkememiz vardı. Biz bunlarla uğraşırken arkamızda sadece siz varsınız. Emin olun ki ne hükümetten ne devletten bir kişi dahi arkamızda yok. Aynı şekilde yargı meselesi. Bunu önceki videomuzda üstü kapalı anlattık. Türkiye'deki şu anda en büyük sorunlardan biri yargıda mevcut. Çünkü elli tane suç kaydı olan bir adam yakalandıktan hemen sonra salını veriyorsa Türkiye'de birileri kaos çıkartmak istiyor demektir. Her koldan Türkiye'nin içinde bir çatışma ortamının olmasını istiyor demektir. Bunun başka da hiçbir adı olamaz. İşte biz bu bilgilerin hepsini üst üste koyuyoruz. Dedik ya, dört ay gibi bir vakit içerisinde bu meselelerde bir düzelme olmazsa yanlış giden her şeyi aynı eskiden yaptığımız gibi yine çatır çatır anlatacağız ve düzelmesi için mücadelemizi vereceğiz. Tabii ki doğru giden şeyleri de hiçbir zaman es geçmeyeceğiz. Türk devleti o kadar büyük bir devlettir ki birçok videomuzda vurguladık. Siz bazen devleti yok zannedersiniz. Şımardıkça şımarır, azdıkça azarsınız. Sonra da birden üzerinize bir ağırlık çöker. Bir bakmışsınız ki devlet gelmiş. Ondan sonrası da zaten yok. Bunun için hem temkinli yürüyeceğiz, sizleri gerçek ve somut bilgilerle ayakta tutacağız. Devletimizin ve hükümetimizin yaptığı gerçekten çok büyük işleri de neden yaptığını, neye hazırlık yaptığını doğru bir şekilde anlatacağız. İşte bugünkü anlatacağımız konu da tam olarak bu şekildir. Ortalık ateş yerinde dönmek üzereyken özellikle de çevremiz Amerika her tarafımıza yığınaklar yapmış, Akdeniz'e gemilerini getirip sanki açıktan bizi tehdit edercesine o gemileri oraya koymuşken Ki parantez açalım. O gemileri başka hiç kimse için getirmediler. Sadece ve sadece Türkiye için geldi. Bölgede o malum devlete kafa tutacak hiçbir devlet yok. Sadece Türkiye var. Bunu hep belirttik. İşte böyle bir ortamda Türkiye'nin içinde bu kadar düşman unsuru var iken bir taraftan savunma sanayini tam bağımsız hale getirip teknolojisini zirveye çıkarttıktan sonra bir elini Libya'ya, bir elini Afrika kıtasının içlerine, derinliklerine kadar sokmuşsa bunun ne anlam taşıdığını anlamak gerekir. Bunun arkasından ne gelecek? Biz neden oraya indik ve bu neyin hazırlığı? beş bin kilometre ötede bizim ne işimiz var? Şimdi bazıları diyordu ya, Suriye'nin içinde ne işimiz var? Biz de kızıyorduk. Hadi bakalım herkes buna cevap versin. Suriye bizim sınırımız. Peki Afrika bizim sınırımız mı? Değil. Ama öyle bir bağlantılar var ki onlarca video yapsak burada anlatamayız. Onun için kısa ve yüzeysel anlatıyoruz. Afrika çok büyük bir enerji, maden, yeraltı kaynakları ve tarım alanlarına sahip. Milleti fakir bırakılmış, bütün Avrupa devletleri buraya çökmüş, oyun üstüne oyun kurarak zenginliğini eline almaya çalışan emperyalistlerle dolu. Türkiye'nin buraya inmesinin yegane sebeplerinden bir tanesi, malum devlete sürekli destek olduğunu açıklayan başta Avrupa devletlerinin liderleri ve Amerika'nın bugünkü yönetimi olmak üzere beslendikleri parasal kaynakları önce kurutmak maksatlı. Siz bu kaynakları kurutamazsınız. Onlar o sömürdüklerini önce cephaneye, sonra bombaya çevirip Gazze'den başlamak üzere yukarıya kadar sizin sınırınıza gelecek kadar parasal güce, kuvvete sahip oluyorlar. Bu parasal kaynağı nasıl kurutmanız gerekiyor? Afrika toprakları eskiden Osmanlı'nındı. Osmanlı'yı yıkmalarının yegane sebeplerinden bir tanesi de buydu. Bir diğeri ise malum devleti kurmaktı. Malum devleti kurmayı başardılar. Afrika'yı da parçalamayı başardılar. Fakat Türkiye ne zaman ki hiç karşılık beklemeden bir bardak suya muhtaç olan, susuz, hastanesiz, okulsuz, aç açıkta bırakılan Afrika halklarına, devletlerine TİKA vasıtasıyla önce yardım götürüp orada hastaneler kurup su kuyuları açıp altyapı yapmaya başladıktan sonra bakın bunların hepsini devlet kendi parasıyla yapıyor. Yani bizim vergilerimizle. İlk önce Afrika'nın uyanmasını sağladı. Siz bizim Osmanlı bakiyemizsiniz. Avrupa sizi sömürürken biz sizi ayağa kaldırmaya geldik. Siz burada sömürülüyorsunuz. Bizimle birlik olun, sizi ayağa kaldıralım. Bu emperyalistleri de buradan kovun. Hani o iki bin onlu yıllarda Sayın Cumhurbaşkanı başbakanken Afrika devletlerine gidip gidip geliyordu ya. İşte bu aslında kadim devletin bir planıydı. Düşünsenize, sadece Fransa yıllık dört yüz milyar dolar gibi korkunç bir parayı Afrika kıtasından Fransa'ya taşıyor. Ne kadar ürpertici bir rakam değil mi?
Sadece Fransa, Amerika ve diğer Avrupa devletlerini saymıyoruz. İşte bu bağlamda Türkiye önce yatırımını yaptı, oradaki insanlara su kuyuları açtı, susuzluktan kurtardı, arkadan hastaneler açtı. En önemlisi cahil bırakılmış küçük çocukları için o bölgelerde okullar açmaya başladı. Ve yine ardından o okullardan yetişen ilk öğrenimlerini tamamlayanların kafası çalışan zekilerini tuttu Türkiye'ye sınavsız bir şekilde üniversitelere alarak okutmaya başladı. Bütün okul ihtiyaç masraflarını Türkiye karşıladı. Üniversiteden mezun olanlar doğal olarak hepsi iyi bir Türkçe öğrenmiş olarak ülkelerine geri gönderildi. Ve bunlar milletvekili oldu, bakan oldular. Devletin önemli kurumlarında görev aldılar. Ve en önemlisi orduya yerleştiler. O kadar büyük bir plan ki dedik ya videolara sığmaz.
Türkiye bugüne kadar bu ülkelere drone vermeyen Fransa, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri haricinde tek drone satan ülke oldu. Şimdi drone satınca ne oldu biliyor musunuz? Bu ülkeler o terör örgütlerini ezmeye başladılar. Bitirdiler. Bu sefer ne oldu? Merkez hükümet güçlendi. Merkez hükümet güçlenince de bu sefer emperyalistlere hadi kardeşim burayı terk edin dediler. Türkiye'nin şu anda şu orta kuşak dediğimiz, Orta Afrika kuşağı diyebileceğimiz ve daha önce de özellikle Fransa'nın hegemonyası olan, altında olan bu ülkeler konusunda Türkiye çok ileri bir noktaya geldi. Yani kendi politikasını koyabilecek kadar, savunma sanayiyle işbirliği yaptıracak kadar, kendi enerji anlaşmalarını imzalayacak kadar, maden anlaşmaları imzalayacak kadar, politikalarıyla beraber ortak politika ulaştıracak kadar bir güç oluşturabildi. Ama bunu yapabilmek için çok uzun yıllardan beri de bir emek harcandı. Afrika'da en fazla büyükelçilikleri ve konsoloslukları olan ülkeler sırasında en öne geçildi. Siz bir yatırım yapıyorsunuz. Sonuçta Türkiye'ye binlerce öğrenci getiriyorsunuz.
Evet.
Bugünler çok tartışılıyor ya. O öğrenciler sonra okulları bitiyorlar, dönüyorlar.
Geri dönüyorlar. Evet.
Ve bunların birçoğu Afrika'da bakan, bakan yardımcısı, başbakan yardımcısı düzeyine gelmiş kişilerden oluşuyor veya silahlı kuvvetlerinin artık belli komuta kademesine gelmiş kişilerden oluşuyor. Şimdi gittiğinizde bizim arkadaşlar anlatıyorlar, ticaretle uğraşan bir sürü arkadaşımız var. Hı hı. Gidiyoruz diyor, karşımıza bakan geliyor, Türkçe konuşuyor. Yani eskiden hani e, Fransızca konuşan bu coğrafyada artık bakanların Türkçe konuşulduğu döneme gelmeye başladınız. Niye? Çünkü Türkiye'de okumuş.
Evet.
Ardından vakti geldiğinde de Türkiye düğmeye bir bastı. Afrika kıtasında sömürülenlerin hepsi ayağa kalkmaya başladı. Sırayla ilk başta Fransa ve Almanya ne olduğunu bile anlayamadı. Daha sonra olayı çözdüler. Çünkü Türkiye için Afrika kıtası eski bir bakiye toprağı. Orada yaşayanlar eskiyi hatırladığında Osmanlı'nın kendilerini asla sömürmediğini, barış, huzur ve refah içinde yaşarken bir anda yokluğun içine girdiklerini ve bunu artık bitirmenin gerektiğini gördüler. Ve hepsi ayağa kalktı. Teker teker bütün devlet yönetimleri emperyalistleri kovalamaya başladı. En başta da Fransa.
Onları kovduktan sonra da yerine Türkiye'ye davet edip bütün madenlere, doğalgazına, petrolüne, tarımına, suyuna, yeraltı kaynağı dahil her şeyine ortak etmek maksadıyla sıraya girdiler. Düşünsenize, koskoca Afrika kıtası size biat etmek, ortaklık yapmak ve adeta Türkiye'nin bir uydu kıtası haline gelmek için sıraya girdi. Bu da Avrupa'yı korkunç derecede endişelendirdi. Bunun için daha pandemi döneminde, yani iki bin yirmi senesinde Avrupa'nın en önemli yöneticilerinden olan Josep Borrell şu açıklamayı yaptı.
And in general, we can say that Europe is facing that, uh, a situation in which we can say that the, the empires are coming back. The old empires are coming back. There are at least three of them. We can say Russia, China, and Turkey. Big empires in the past. They are coming back, uh, with, uh, an approach on the immediate neighborhood and globally. And Turkey is one of these elements that changes our environment.
Bunu biz söyleseydik abartıyorsun derlerdi. Bizim neyimizeymiş imparatorluk olmak derlerdi. Ama bunu Avrupa'nın baş adamı söylerse o zaman her şey anlaşılır. Onların imparatorluk anlayışı sömürmek üzerine. Müslüman Türk milletinin ve devletinin imparatorluk anlayışı ise bir araya toplamak, birlik olmak, işbirliği yapmak ve paylaşmak üzerine. İşte bunun için iki bin onlara kadar başarı sağladılar. iki bin onlardan sonra Türk kadim devlet aklı öyle bir devreye girdi ki, öyle bir plan hazırladı ki, yıkıldıklarını kendileri bile anlayamadılar ve bugün ağlamaya başladılar. Ama iş işten geçti. Türkiye oradaki bütün varlığını katlayıp arttıracak. Ve emin olun o toprakların hepsinde Türk bayrağı dalgalandığını herkes görecek. İşte o gün Borrell'in de dediği gibi Türk İmparatorluğu'nun çağı başlamış olacak.
Gidiyoruz diyor, karşımıza bakan geliyor, Türkçe konuşuyor.